Merhaba arkadaşlar, Yasemin'le mutfağıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün iftara güllaç yapacağım ve sizlerle tarifimi paylaşmak istedim. Bunun için benim sekiz yaprak güllacım var. Ee, yaprak başına birer su bardağı sütümüz yeterli. Burada beş su bardağı sütüm var. altı, yedi bardak, sekiz. Ve yarım bardak daha koyalım. iki bardak da şekerim var. Bunu şimdi aygazıma alacağım. Güzel şekerim eriyene kadar pişireceğim ama kaynatmayacağım. Çok sıcak olmasını istemiyorum. Açtım. Dur, kapat. Sütüme bir paket vanilya koyuyorum. Sütümü kaynatmadım. Böyle çok sıcak olmayacak. Soğuk da olmayacak. Böyle güzel karıştırdım. Şimdi sütümü şöyle kenara alıyorum. Şimdi borcamıma birazcık süt koyuyorum. Benim paketimde güllaç sayısı az olduğu için ben küçük bir borcam seçtim. Tabii ilk şeyinde biraz zorlanıyoruz ama sonradan yumuşadığı için kolay olacak da. Aslında kırarak yapsak daha kolay olacak. Ben kırarak koymak istiyorum. Yani borcamınıza göre ayarlayabilirsiniz onu.
Ve ben ara katına ceviz koymak istiyorum. Siz istediğiniz gibi fındık içi koyabilirsiniz. Ceviz koyabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ama ceviz çok güzel yakışıyor. Evet, ben güllaçlarımın hepsini bitirdim. Üzerine kalan sütümü ilave ediyorum. sekiz yaprak güllaca sekiz buçuk su bardağı süt bence gayet yeterli. Çünkü daha çekecek. Arkadaşlar ben güllacımı bitirdim. Bu şekil süsledim. Siz nasıl isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. Ve güllacım bitti. Şimdi dinlenmesi gerekiyor. Dolaba koyacağım. Akşam iftar saatine kadar. Umarım beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.